Yukarıdaki bileşik ile ilgili üç tane yargı belirtilmiş. Hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargıda molekülün ismi belirtilmiş. Doğru mu yanlış mı diye bakacağız. Öncelikle arkadaşlar organik bileşiklerde biliyorsunuz en uzun karbon zincirini seçmeyle başlıyoruz. Hemen şuradan bakın alt kısımdan başlayabiliriz. Neden? Çünkü iki tane karbon var burada. Burada bir tane karbon var. O yüzden şu kısım daha uzun olacaktır. Şöyle gelip bakın sağa doğru gidip yukarı ve sağa doğru şeklinde gidersek en uzun karbon zincirini belirlemiş oluruz. Hatta şöyle seçelim isterseniz. Bakın en uzun karbon zincirimiz şu şekilde olacak. Bunu belirttikten sonra artık dalları belirleyelim. Bakın metil grubumuz var. Brom grubu ve metil grubu şeklinde. Numaralandırmayı dalın yakın olduğu taraftan yapmanız gerekiyor. Sağ taraftan gelirsek bakın bir, iki, üç, dördüncü karbonda dal var ama soldan geldiğimiz zaman şuradan başlarsak iki, üç diye başlıyoruz. O yüzden numaralandırmayı şuradan yapıyorum. bir, iki diyorum. Şurası üç olsun, dört, beşinci karbon, altı, yedi ve sekiz şeklinde. Hemen e, alfabetik sıraya göre bromun yerini belirtelim. dört brom diyeceğiz. Bakın burada da öyle demiş. üç virgül beş dimetil dememiz gerekiyor. Ve toplamda sekiz karbon içerdiğinden dolayı oktan şeklinde isimlendirmeyi tamamlamış oluruz. Bu ifade doğru. İkincisinde bir molünde otuz bir mol sigma bağı vardır diyor. Şimdi arkadaşlar sigma bağı sayısını özellikle halka içermeyen yapılarda şöyle belirliyoruz. Toplam atom sayısının bir eksiğini almanız gerekiyor. Peki atom sayısını pratik şekilde nasıl belirleyebiliriz? Burada sadece tekli bağlar olduğu için, sadece sigma bağlar olduğu için alkanları hatırlayın. C N H iki N artı iki formülü vardı. C N H iki N artı iki şeklinde yazıyorduk genel formülü. Burada e, karbon sayısını bilmemiz yeterli olacak. Bakın sekiz tane karbon var. E, iki tane de burada toplamda on karbon içeriyor. O zaman şuraya C on H burası kaç olur? yirmi iki şeklinde belirlemiş oluruz. Toplam atom sayımız otuz iki. Bir eksiğini aldığımız zaman otuz bir mol sigma bağı oluşmuş oluyor. Bu ifade doğru. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu demiş olabilirler. E, hocam neden hidrojenleri sadece saydık? Burada brom da var. Yalnız burada arkadaşlar e, zaten şu genel yapı alkanlar için geçerli. Bromu çıkardığınız zaman yerine bir hidrojen ekliyorsunuz. Yani sonuçta genel yapı değişmemiş oluyor. Üçüncüsünde doymuş hidrokarbondur diyor. Buna doğrudan yanlıştır diyebiliriz. Neden? Biraz önce bromdan bahsettik. Sonuçta hidrokarbon dediğimiz yapılar sadece karbon ve hidrojen içerenler olacak. Brom da içerdiğinden dolayı bu hidrokarbon sınıfına girmiyor. O yüzden buna yanlış dedik. Cevap doğru olarak sorulacak olursa bir ve ikidir diyeceğiz. C şıkkını işaretleyebiliriz.